Selam Miçolar. Biraz sonra kahvaltı yapacağım. Ve dün haşladığım yumurta çiğ yumurtalar arasına karışmış ve yerini hatırlamıyorum. Ama bunu anlamanın kolay bir yöntemi var. Şimdi size bunu göstereceğim. Yumurtamızı alalım. İki tane yumurta aldık. Bunlardan bir tanesi çiğ, kaynamış olduğunu kabul edelim. Şimdi yumurtaları yağın üzerine koyduğumda eğer yumurta kaynamış haldeyse, yani katı haldeyse kütle merkezinin yeri sabittir ve ben buna bir kuvvet uyguladığımda düzenli bir dönme hareketi oluşturur. Ama eğer, yani bu yumurta katı bir yumurta, kaynamış bir yumurta. Ama yumurta çiğ ise içindeki sıvı ve ona kuvvet uyguladığımda hareket edecek ve kütle merkezi düzensiz olarak yer değiştirecek. Dolayısıyla buna bir kuvvet uyguladığımda az evvelki yumurta gibi, katı yumurta gibi düzgün bir dönüş sağlayamayacak. Bu da bizim çiğ yumurtamız. Beğenip takip etmeyi unutmayalım. Görüşmek üzere.